Merhabalar, şoti Game'e hoş geldiniz. Evet, canlı yayınlarda soruyorsunuz. Ya şoti, şu toty transferlerini ne zaman atacaksın diye. İşte o video bu video tam tamına herhalde garantiye atabiliyorum. Garantiye atabiliyorum. Garantiden sonra kalmadım. Yeter artık lan. Şu adam artık şu Ronaldo'yu bir almam gerekiyor ya. Alabilir miyim bilmiyorum. Ama alırsam çok harika olur. Takımın son halini size göstermek istiyorum. Tabii taktiğimizi yine yaptık. Takım geni seksen dörde düşürdüm bu şekilde. Şu an takım böyle rastgele topçuları koymuş durumdayım. Bir şeyler deniyorum. Normalde takımım bu. Aktif takımım. Ama biz gördüğünüz gibi transfer atacağım için ikinci takımı aktif şekilde bu şekilde yaptım. Bakalım bu taktikle düzgün bir oyuncu alabilecek miyim? Bilmiyorum. Umarım alabilirim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak bize destek olmayı da unutmayın. Allah deyip başlıyorum. Bu arada karnaval paketim de var da. Ay, geliyor. Gerçi yüz tane biriktirseydim tam on tane. Ulan bak garantide patlarsa bu videonun devamını yaparım ha. Hadi oğlum bakalım forvet puanı. İşte bu. Fransız. Sol. Yapma be. Yapma, bu adamı hiç istemiyorum ben ya. Lan Payet, nefret ettirdin kendinden ya. Lan ota boka bu adam geliyor be. Şuraya bak abi ya. İkona bile koy, ikona koyulacak adam oldu artık ya. Çok kötü oldu ya. Ya tamam geldi de ama yani Payet, yani Payet ya. Payet ya. Adam Payet abi ya. Dur bakalım. Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika abi. Tamam, Payet'i verdin mi kardeşim? Tamam eyvallah sağ ol. Payet'i aldık. Şöyle Payet'i hemen buraya bir koyalım. Gel abi sen bana Payet'imi verdin. Nerede lan bu Payet? Oha abi bir sürü Payet'im var abi. İstemiyorum lan ben bu Payet'leri. Payet'i buraya koydum. Ondan sonra hadi buraya da Tadic'i koyayım. Hadi bunu verdiğini düşünelim. Neredesin lan Tadic? Koy lan bunu da buraya. Bakalım ne olacak ya. Verdiklerini koyuyorum artık. Bir sal beni be. Of be. Of. Hadi bakalım. İki tane şey var. İkisi de zaten takımda. Bak koydum. Bak verdiğin adamları takıma koydum. Bana bir daha verme. Sabaha kadar payet veriyorsun. Hasta mısın lan sen? Çılgın. Allah Allah ya. Yeter be. Payet vermesem hiçbir şey vermem mi diyorsun? elliyi ver çaktı bize. Sinirlendim. Bu oyun bizi delirtti.
Hadi la. Evet, açmaya devam ediyoruz ama forvet mecbur. Ooo, Perisic. Utanmasa bu verdiği adamlar Payet'ten değerli çıkacak ha. Anladın mı? Bak şuraya bak. Herif mesela tam şeylik, ikon paketlik. Lan Payet'le hemen hemen değeri aynı neredeyse. Böyle saçmalık var mı be? Ayıptır lan, bir oyunda bu kadar da bu kadar olmaz ki ya. Ya belli bir değerin altına düşürme bunları. Zaten görüp göreceğimiz galiba o. Evet, son dört, beş. Oy, vallahi son paketi açamayacağım galiba. Onu da biriktirip öyle açacağım sizler için. Aman Allah'ım, garantide. Oha, Zeko. Oğlum Zeko da ne tip bakıyor ya. Bosnalı. yüz elli beş iyi var ya. En azından bunları dediğim gibi ikona mikona koyacağız. Yalnız veriyor, bir sürü şey veriyor yanda. Hadi. İspanyol. Sol açık. Abi. Lan var, bu adam da var oğlum. Var. İkisini de koydum takıma lan. Var. Aynı adamları verip verip durma bana lan. Lan Oyar Bazal'ım da var. Oyar'la Bazal'ım var. Payet'im var. Var, hepsi var abi. Bak burada adamlar bak. Yok, Oyar Bazal yokmuş. Abi hep aynı adamları veriyor. Tamam. Hadi bunu da koydum. Hadi neredesin lan Oyar Bazal? Hadi bak, Oyar'ı da Bazal'ı da koydum abi. Hadi. Ya bir sal bizi ya. Tamam bak bunu da koydum. Bütün şeyi verdi bana abi. Bir tane. Ulan oyunun çıktığından beri forvet açıyorum be. En fazla aldığım Suarez oldu ya. Bırak garantiyi açamayacağım. Şu an açamayacağım. Siz videonun sonunda göreceksiniz. Hadi yavrum. Garantiden verecek Ronaldo'yu ya. Bana, bana Ronaldo'yu garantiden verecek ya. Öyle bir inisiyatif aldım şu an. Hadi yavrum. Hadi. Evet, burada da Baba Fingo. Baba Fingo. Of be. Ulan Messi'yi almak için mücadele ediyorum. Messi olduğu için sıkıntı, anladın mı? Habire de forvet açıyorum. Yani sabah akşam yemiyorum, içmiyorum, forvet açıyorum. Zaten gördüğünüz gibi üç yüz yirmi beşi topladım. Mbappe'yi alabilirim aslına bakarsan ama onunla derdim yok. Şu an buraya kadar da geldim. Buradan e, Salah'ın transferini yapıp alacağım. Kaç puanım varmış mesela burada? Muhtemelen bir canlı yayında bunu açacağız. dört bin altı yüz puanım varmış. Bir buçuk lazım. Bir buçuk saat ya bir buçuk puan biriktirdikten sonra bin beş yüz forvet puanı ilk takasımızı gerçekleştireceğiz. Ama çok büyük sıkıntı ya. Of be, ben anlamadım ki saçma. Mesela karnavalda iyice bok abi. Karnavalda da iyice boka sardık yani. İyice sardık abi burada. Bu, burası da gitti. Hadi ben mesela buradan çoğunuz bana diyor ki Fethiye al. Abi herkes Fatih'e gitti. Fatih'e gittiği için ben buradan Taha'ya gidiyorum.
Yani eğer yolu seçmediyseniz size de tavsiyem Taha. Şu an mesela fiyat olarak Fatih yukarıda olabilir. Ama herkes yukarı doğru yönleneceği için, herkes bu adamı satacağı için ne bileyim sanki bu adamı daha yüksek fiyata satma şansımız olur diye düşündüm. O yüzden bu tarafa gidiyorum. Yani tabii bunları baya baya sonra alacağız. Öyle bir muhabbet de var. Ama Fatih isteyenler alsın. Ben Taha'ya gittim. Taha. Festival meydanı. Buradan zaten bir, bir şey alamayacağız. Oha, yedi tane paketim birikmiş burada. Ondan sonra şurada bir ödüllerim var. Bu geçiş törenindeki ödülleri de buradan hemen sizinle birlikte al. Neredeydi lan bunlar? Ha, buradaydı, burada, tamam. Yerini karıştırdım. Oluyor bazen böyle şeyler. Oluyor, oluyor. Festival meydanına gidelim. Festival yapalım orada. Evet. Burada Dubai. Gerçi buradan da bir şey koşulları falan sağlayamıyorum. bin beş yüz tane varmış ya. Hemen şuradan bir paketleri, transferleri açalım. Bir karnaval transferlerimizi. Önemli aşama. dört. Dokun. Dokun. Dok. O, o. Ama para etmiyorsunuz be. Fransız. Neydi lan benim bu Fransızlardan çektiğim? Soko geldi. Soko. Oo, aslında rankı falan güzel. Yeni seksen sekiz. Ama para ediyor mu? Oo, para da ediyor. Vallahi para etti lan. Ana! Burada mı bu adam? Yok. Vallahi herif para etti. Hemen satmam lazım ona. Ha. Ana bir milyon. Abi karnavalın en güzel. Şoti ne yaptın? Brezilyalı. Sol bek. Vay, Atletico Madrid. Renan Lodi. Sen de para et lan. Bu su zengin edin beni be. dokuz. E abi hiç yoktan iyidir. Yani festivallere göre dokuz yüz bin. bir milyon. Çok güzel para abi. Zengin olduk lan. Allah Williams. Williams sıçtı ama iki tane açması çok güzel oldu be. Hadi. Bir daha açar mı? Bir daha geliverir yanımıza, güldürür müsün lan yüzümü? Güldürür lan yüzümü. Önemli aşama beş. Görev tamamlandı. Hop. Sıçtı Cafer. Bez getir Ayşe. Son iki tane kaldı. Yalnız buradan yine iki milyon para topladık be. Tam bitiricilikler bitiricilikler önemli. Bunlar da gerçi değerli bunlar ha. Bunlar böyle boş şeyler değil. Sonunda açalım. Hop. Mükro. İyi bari iki tane. En azından ben mesela normalde hiç çıkartamıyorum. Şimdi çıkarttım. Güzel oldu. Mesela pazara da gidelim. Bu çıkan iki tane adamı da satayım hemen burada. Oyuncularım kısmında. bir, bir, iki abi, Allah bereket versin. Şu Davis'i de satacağım. Salah sekiz bin Mangan. Kante mesela gidecek benden satılacaklardan. Sancho satılacak. Sancho gerçi çok iyi de satacağız. Devam, devam etmek istiyorum. Oha be. Biz bunu satana kadar Tamam para ediyor da ben bunu satana kadar akşam olur be. Herkese vermiş. Ben zannettim bir tek bana verdin ya. Aldattın beni FIFA. Bu da satılmaz abi. Bunu da herkese vermiş. Anam ne yaptın sen FIFA'ya? Ne yaptın bari şunu satayım. iki yüz lira Bore. Para ediyor mu lan Bore? Oh oh oh. Bore iki yüz elli üç. Lan zengin olduk dedik ama galiba olamadık. Şu oraya basalı da takımda olmu. dört yüz bin bu düşer. Bunun da fiyatını satayım ben. Hemen onu da onu da çıkartalım. Oyar, Oyar Bazal. Artık abi bir tanesi satılmış zaten, o oradaki satıldı. Şu Oyar Bazal'ı çıkartalım abi. Değiştir. Zeko. Zeko. Seni alalım ya. Moriot. Moriot. Abi bir alamadık. Hala alamadım şunu, kafayı yiyeceğim ya. Hala mesela bana gelmemesi çok canımı sıkıyor ya. Neden gelmesin be kardeş bana ya? Neden gelmesin ya? Of be. Oyuncularım seni de satayım. dört yüz dört yüzdür. Ne yapalım abi, böyle damlaya damlaya göl olur atasözü gibi gideceğiz buradan. Artık damlar mı damlamaz mı? dört yüz seksen sekiz iyi bari, bu adamın en azından fiyatını ben bir tık arttıracağım ama bayağıdır buralarda sürünüyorlarmış. Vallahi kardeşlerim, öneriniz, tavsiyeniz, bir şeyiniz varsa yorumlar kısmına yazın, bilelim. Destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.